Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yeleğim var, daha doğrusu yapılıyor. Bu arka kısmı arkadaşlar. Ben şimdi sizlere arka kısmını anlatmıştım, yapılışını, sayısını, ilmek sayılarını falan vermiştim, model sayısını. Şimdi ön kısmının model sayısını vereceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört modelle başlamıştım ben yeleğimizin arka kısmına. Şimdi yeleğimizin ön kısmına gelelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ben yeleğimin ön kısmında başladım. Hatta bir parçasını bitirdim, bir tarafını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ilmekle, yani yedi modelle başladım arkadaşlar. Ön kısmına da bu şekilde lastik yaptım bakın. Çok güzel oldu yeleğimiz arkadaşlar. Şöyle yine yaka kısmını da göstereyim sizlere. Yaka ve kol kesimini de diğer e, videomda anlatacağım inşallah. Bakın bu şekilde yakasında kol kesimi burası. Burası da yaka kesimi arkadaşlar. Bakın yaka kesimini de bu şekilde yaptım ben. Buradan e, bitirdim. Diğer ön yüzüne de bu şekilde başladım. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi modelle de e, sol tarafını başladım. Burasında yine lastik yaptım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ön kısmını şöyle, alt kısmında yine lastik yaptım. Modelin yapılışını da anlatmıştım arkadaşlar. Lastik e, modeli yapılışını da anlatmıştım. Ama sizlerle şimdi e, biraz e, yani modeli tekrardan birkaç sıra örelim. Şöyle ipimi geçireceğim arkadaşlar. Modeli tekrar hatırlamak adına ben bunları size e, göstermek istedim. Kenarda iki tane düz ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Yani ben arka yüzündeyim şimdi. Arka yüzünde bana göre düz oluyor. Burada sekiz tane ters ilmeğimiz, yani modelimizi yaptığımız ilmekler. Ben modelin arka yüzünde olduğum için o şekilde arkadaşlar. Ama tam baştan anlatımını e, kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Bir tane doluyorum bakın. Şöyle bakın, bir doluyorum. Buradaki ilmeğimi ters örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Modelimiz on dört ve katlarından oluşuyor arkadaşlar bu arada.
Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ön sayılarını, yani ön modeli ne kadar kaç modelle yapıyorsun diye soran arkadaşlarım vardı. Onlara söylemek adına ben bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Hem göstererek hem de anlatarak göstermek istedim arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki arka yeleğin arka kısmını kaç model yaptıysak ön kısmını onun yarısı kadar yapıyorum arkadaşlar ben. Ee, kenardaki lastikleri de ekleyince tam denkli geliyor. Çünkü ön biraz daha bol olması gerekiyor arkadan. O şekilde yapabilirsiniz sizler de. İki tane düz, bir tane bakın bu aldığımız ilmekleri ön yüzünde daha güzel ayrıntılı olur arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani baştan başladığım gibi. Şimdi ön yüzünde daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Yani o şekilde modeli anlatıyormuş gibi ilk başlayanlar bile başlayabilirsiniz bu modelle. Ama baştan yani lastiğiyle birlikte yapmak isterseniz kanalımda var arkadaşlar. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Kenar sayısını da söyleyeceğim arkadaşlar. Ben on iki ilmek yaptım kenardaki lastiğini. Sizler de o şekilde yani ideal olarak kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani üç model olduğu zaman on iki ilmek yapıyor.
Bakın bu şekilde burası e, bakın üç tane lastik yapıyorum. Bir sırada üç lastik denkli geliyor. Bir sırada iki lastik denk geliyor. Ona göre on iki ilmek tam denk geliyor arkadaşlar. Ee, tekrardan modelimizin ilmeklerini hatırla, e, söyleyeyim. on iki ilmek kenar için, iki tane ters, sekiz ilmek düz şu model için. iki tane yine ters, bakın yanındaki şu iki ilmeğim ters. Bir tane ilmeğim burada, iki ilmeğimi örüyorum, bir tane doluyorum şiş, tığıma, şişime. iki ters, sekiz düz, iki ters, yani dönüşümlü olarak bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Bakın bu şekilde ön kısmımızı da bu şekilde başladık. Ee, ben bunu örün, örüp biraz öreceğim. Kol ve yaka kesimini yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız izleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim yine. Çok güzel bir model ve çok kolay, gerçekten kolay bir model ama bende dört çocuk olduğu için, bir de kanal olduğu için ben biraz e, hani öremedim arkadaşlar. Zaten ilk videomdan da bellidir. Ama inşallah az kaldı, bitecek. Bakın bu şekilde. Burası da arka kısmı. Arka kol kesiminde yine anlatmıştım arkadaşlar. Kanalımda var. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın şöyle incelemek isterseniz bakın gerçekten her bedene uyacak. Yani biraz büyük beden arkadaşlar. Eğer siz otuz sekiz kırk beden başlamak isterseniz üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on iki model ya da on üç model yeterli olacaktır. Ben bunu bayağı bir büyük başladım birazcık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.